Teheccüde kalkamıyorum. Sabah namazını arada kaçırıyorum. Birimize deseler ki teheccüde 3'te kalkarsan bir tane küçük çocuklara takılan bir altın. İşrak beklersen bir altın daha. Teheccüdü kıldı, ondan sonra tarikat dersini geceden bitirdim. Sabah namazı bir altın daha, 3 tane. 500. Ayda yapar 15 milyon. Kadın erkek, karı koca bunu ikisini yaparsanız ikinize de var 30 milyon. Tarikat dersini terk eden olur mu? Sabah namazına kalkmayan olur mu? Teheccüde kalkmayan olur mu? Olmaz hocam. Neden olmaz? Para geliyor. Mevla soracak, kulum paranın hatırı için yapardın, benim hatırım için yapmazdın. Demek sen parayı sevdiğin kadar beni sevmiyorsun.